İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Türkiye'nin tartışmasız, en tarafsız, en objektif haber kanalı Yalaka T V'den sevgiler, selamünaleykümler. Ben spikeriniz Deha Sansar. Sevgili izleyiciler, tarihinin en çalkantılı günlerini yaşayan Amerika'da yer yerinden oynuyor. Ülke adeta yangın yerine dönmüş durumda ve herkes bir şekilde yolunu bulup Amerika'dan kaçmanın yolunu arıyor. Ve tahmin edebileceğiniz gibi tüm Amerikalıların gözdesi, e, özgürlükler ülkesi, hak, hukuk, adalet, huzur, para deyince akla ilk gelen, iç çekilen, kıskanılan, Allah'ım ne kadar da güzel bir ülke, keşke ben de orada yaşasam diye kem gözlerle bakılan canım ülkem Türkiye. Milyonlarca Amerikalı göçmen bugünlerde akın akın Türkiye'ye geliyor sevgili izleyiciler. Evet, yanlış duymadınız. Tarihin en büyük göç dalgası yaşanıyor. Amerika adeta göçüyor sevgili izleyiciler. Hem de Türkiye'ye göçüyor. Görüyor musunuz elin Amerikalısını? Ey ülkesini eleştiren, kah eleştirip kah yerden yere vuran, vefasız, kıymet bilmez, nankör, sözde muhalif görünümlü vatan haini pislikler sizi pis, pis Kılıçdaroğlu, ey Kılıçdaroğlu, ey Davutoğlu, e, Babacan, özellikle baba, pis Babacan, sinsi, seni gidi sinsi, sakin görünümlü, insanları bakışlarıyla, o sakin duruşuyla zehirleyen, aklını çelen pis Ali Babacan. Devaymış, ne devası? Milletimize, özellikle de reisimize reva mı bu? Hı? Ali Babacan'mış. Senden olsa olsa Ali Cengiz olur. Çünkü sen Ali Cengiz oyunlarını iyi bilirsin. Pis Ali Babacan seni pis. Özellikle sana gıcığım oğlum. <clears throat> e, Tarafsız Haberciliğin Merkezi Yalaka T V'de efendim özel haberimize devam ediyoruz. Ne diyorduk? E, Amerika'dan Türkiye'ye doğru gelen göç dalgasından bahsediyorduk. Peki hepsi bu kadar mı sevgili izleyiciler? Hayır. Amerika'dan akın akın gelen insanlar arasında, evet şimdi sıkı durun, kemerlerinizi sıkı bağlayın, ünlü Hollywood yıldızları da var. Evet, şu sıralarda birçok Hollywood yıldızı Türkiye'ye yerleşmeye hazırlanıyor. Görüyor musunuz elin Hollywood yıldızlarını? Ey her fırsatta seçilmiş hükümeti eleştirip yerden yere vurmaya çalışan militan ruhlu sözde sanatçı teröristler sizi. Ey, ey Atilla Taş, Atilla Taş. Oğlum bak sana çok gıcığım. Twitter'dan sürekli muhalif muhalif tweetler atıyorsun. O taşlar sürekli benim kafama geliyor. Mahsun Kırmızıgül, sana da son günlerde bir haller oldu oğlum. Sürekli Twitter'da muhalif muhalif yazılar, tweetler atıyorsun. Lo lo Mahsun. Yazıklar olsun sana da. Gökhan, Gökhan, Athena Gökhan. Pis kızıl kafalı havuç seni pis.
İşine gücüne bak sen, gitar, şarkı söyle. Cem, Cem Yılmaz özellikle sen oğlum. Attığın o sinsi tweetlerle insanları seçilmiş hükümetimize karşı, ak hükümetimize, reisimize karşı kışkırtıyorsun. Bunun farkındayım. Cem, pis Cem. Gözümde sivilcem kadar değerin yok senin pis. Şu Hollywood yıldızlarını görün de utanın biraz be. Bari Hollywood yıldızlarından utanmıyorsunuz. Ne bileyim yerli ve milli sanatçılarımızdan, Demet Akalın'dan, Yavuz Bingöl'den, Ajda Pekkan'dan utanın be. Puh. <clears throat> Evet sevgili izleyiciler, tarafsız haberciliğin bir numarası Yalaka T V'de. İşte hepinizin beklediği özel haberimizi şimdi yayınlıyoruz. Masraftan kaçınmadık ve mikrofonlarımızı Amerika'ya uzattık. Bakın Hollywood yıldızları neden Türkiye'ye yerleşmek istiyorlarmış, hep beraber izliyoruz. Özellikle Ali Babacan sen izle. C I A ujanı, Amerikan aşağı uşağı ajanı. Seni Ali Baba pis. Cem Yılmaz sen de izle bunu. İlluminatici Cem Yılmaz. Sen de izle bunu bakalım. Hadi bakalım izleyin hep beraber.
Birkaç ay öncesine kadar Amerika, yani bilirsin dostum, fena değildi.
That, uh, you know, I, I read this novel when I was fourteen years old, and I remember it being sort of a traditional romance story.
Yani ne derler bilirsiniz, ne olduruyor ne de öldürüyordu. Yani eh işte kuru ekmek soğan idare edip gidiyorduk.
But picking it up again as an adult, I really was fascinated with the tragedy of Gatsby.
Ama şimdi hayatımız tam bir kabusa döndü.
You know, the idea of this man obsessed with this mirage that is Daisy Buchanan, yet he's not living in reality.
Virüs yetmiyormuş gibi şimdi bir de herkes eylem için sokaklara döküldü. Tanrım, bu kadar özgürlük de fazla ama.
And uh, the disconnection that he has with the people around him, but he's holding on to a relic of the past.
Düşünsenize, insanlar pankart açıp dilediği devlet adamını dilediği gibi eleştirip fikirlerini özgürce ifade edebiliyor.
And I, I just was drawn to him. I, I was I was drawn to his sadness, and I was drawn to his hopefulness and his the fact that he, he his that
Bu korkunç bir şey. Ama Türkiye öyle mi? Eylem yapmayı aklından geçiren gözünü Silivri'de açıyor. Sloganın ilk cümlesini sokakta atsan bile devamını hücrede atıyorsun. Hatta duyduğum kadarıyla son yıllarda Türkiye'de yeni bir atasözü çıkmış.
what, what's great about it is of, of cinema.
Silivri soğuktur yeğen, kalın giyin.
Came over
<laughs> Bu harika dostum. Tam yaşanacak ülke.
and you know, we have close ties with Germany.
Hayatımı hep batan bir gemide geçirmek istemiyorum.
We are, we're always going back and forth there. I, I not as much as I used to when I was young, because I, you know, I got to many, many summers to be at my This is like second home and all Well, that'd be climate change for sure.
Bilirsiniz, Titanic zaten battı. Son filmimiz Bir Zamanlar Hollywood'da filmi ise gişede çakıldı. Amerika'da batmadan önce bir an evvel kahrolası bu cehennemden derhal ayrılmalıyım. En güvenli liman Türkiye'ye gidip Kuruluş Osmanlı ya da Payitaht dizilerinde rol almak istiyorum.
<laughs> But that's not gonna be one wish or one individual. That's gonna be every, uh, government, every religion, every country, and every corporation working together to solve one of the most monumental.
Yavuz Bingöl, Alişan, Ajda Pekkan gibi isimlerin yolundan yürüyüp onlarla takılıp hayatımın geri kalanını krallar gibi yaşamak istiyorum.
It's not about separation and division.
Tanrım, her gün eylem için insanlar sokağa çıkıyor.
This man's life, this man's was about forgiveness and unity.
Neymiş? Daha fazla adalet ve özgürlük istiyorlarmış.
In the end of the film, there is a reason why running for in Japan, smiling and waving smiling at him back.
Amerika'da insanlar asla şükretmesini bilmiyorlar. Oysa ki Türkiye'de insanlar çok kanaatkar.
That is the essence
Bugüne kadar hiçbir Türkiye vatandaşının daha fazla makarna istiyoruz diye isyan ettiğini duymadım.
of resilience on brings us into the how we
Sokaklarda eylem yapan kimsecikler yok.
in Tokyo.
Sıkıysa yapsınlar.
There is not absolute war with
Türkiye'ye yerleşme kararımda bekçilere verilen evleri dikizleme, silah kullanma gibi yetkiler de oldukça etkili oldu.
all sides, but it's absolutely the brutality.
Kim bilir, belki hayatımın geri kalan kısmını bir bekçiyle geçirebilirim. Türkiye'ye yerleşme kararımın bir diğer nedeni de maddi sorunlar. Kendimi bildim bileli Amerika'da affedersiniz zenciler gibi, köleler gibi çalışıyorum. Sayısız filme ve projeye imza attım. Amerika'da çalışmadığın, üretmediğin sürece kimse sana para vermez ve kimse seni hatırlamaz bile. Ama Türkiye'de seyircisiz bir salonda detone bir sesle Demet Akalın gibi Mihriban okusan bile ya da Ajda Pekkan gibi doksanına merdiven dayasan da tomarla para kazanabiliyorsun ve üstelik herkes seni konuşuyor. Yeter ki reisle aran iyi olsun ve bilirsiniz birkaç reis güzellemesi yapman yeterli. Yavaş yavaş yaşlandığım şu günlerde artık ben de sırtımı sağlam bir saraya dayamak istiyorum. Üstelik saray bin iki yüz odalı. Bir oda da bana düşer herhalde.
Neden mi? Lanet olsun dostum. Yıllardır Amerikalılar olarak biz de her sözü kanun hükmünde kararname yerine geçen bir reis bekledik durduk.
Solution, and they kept
Ama maalesef burada saçma sapan yasalar var.
and this is uh, uh, Ryan
Düşünsene dostum, Trump bu ülkenin lideri ama dilediği herkesi dilediği gibi kodese hapse atamıyor.
president
Aslında Trump'ta da bir Erdoğan potansiyeli var ama kahrolası yasalar buna izin vermiyor.
by this, but he had personal
Trump'a kalsa buradaki eylemleri tıpkı Gezi olaylarında olduğu gibi tomalarla, gazlarla, joplarla ya da silahlarla anında bastırabilir. Ama ifade ve eylem özgürlüğü diye lanet olası bir anayasal hak var. Yemişim ifade özgürlüğünü dostum. Bak Erdoğan Reis'e gık diyenin gırtlağını sıkıyor. Sözün özü artık eski sabrım ve gençliğim yok dostum.
focus with a different
Bu yaştan sonra sokaklarda eylem yapan serserileri değil, vatandaşa göz açtırmayan polisleri, bekçileri ve tomaları görmek istiyorum.
different millennials, and automatic
Muhaliflere karşı çaresizce çırpınan bir sarı kafa değil, ülkenin dört bir yanına demir parmaklıklı hapishaneler ören Silivri Fatih'i bir lider istiyorum.
but they do this.
Evet dostum, ben artık Türkiye'de yaşamak istiyorum dostum.
Ben de artık Türkiye'de yaşamak istiyorum. Yeter artık dostum. Ben Türkiye'de yaşamak istiyorum.